Ha, şimdi başla.
300 bine yakın yavruyu Derbent Baraj Gölü'ne bırakacağız. Önce suyun içine koyduk poşetleri. Poşetlerin ağzını açıyoruz. Önce suyla karıştırıyoruz önce bir alışması için. Şöyle suyu verdim içine. Gördüğünüz gibi bırakıyorum. Üçünü de bu şekilde açıyorum önce alışmaları için. Şöyle. Yusuf'unu da aç. Suyla ikisi karışsın. İki su birbirine karışıyor. Şu şekilde. Şu şekilde. Ondan sonra yavaş yavaş
Kaçmaya başladılar. <laughs>
Kendileri az.
kendileri aka aka gidiyorlar.
Bazısı geri geliyor. <laughs>
Bazısı geri geliyor yuvaya.
Yuva sanıyor ya orayı herhalde.
Aynen. Şöyle. Böyle yardımcı da oluyoruz. Başkanım yaklaş şöyle balıklara. Güzel. Böyle balıkları. Şöyle. Güzel. İyice poşette balık kalmadığına emin olana kadar.
Bir tane kaldı orada. <laughs>
Şöyle. Bir tane kaldı. Bunu da aldım.
Dışındaymış.
Dışındaymış. Şöyle poşetimi aldım. Şimdi geliyorum buna. Şöyle şöyle akıtarak. Şöyle. Evet, sürü halinde gidiyorlar. Görüyorsunuz.
Hay maşallah.
Hadi hayırlı olsun.
Hadi hayırlı olsun diyoruz.
Allah razı olsun. Sağ olun inşallah.
Kimisi kenara geliyor geri ha. Şunlar da kurbağa şey. Başkanım.
Ee,
Tamamdır. Şu sürüye bak abi, şunu çek şunu. Şunu. Hiç sürü psikolojisini kaybetmeden şöyle gidiyorlar.
doğru saza gidiyorlar bak.
Doğru saza doğru gidiyorlar bakın.
Fazla, fazla büyüyecek zaten. Şura çok iyi onların.
Ya saza gidiyor. Doğru saza gidiyorlar.